Ee, ben halkın için, içerisinde bir belediye başkanıyım demek için habire video çekip, tamam mı? Habire video çekip, ya bir dakika halkın içinde olacaksın, bunu abartmanın bir tarafı yok.
O değil, benim dediğim o değil.
Bu lütuf da değil kimseye yani. Halkın içinde gez bir zahmet. Ama gezdiğin her şeyi de yani çekip çekip ya aa bak ben halkın içine girdim, esnafı ziyaret ettim. Et, et bir zahmet be abicim. Yani işin ne senin?
Hayır, ya, yalandan ziyaret edenleri mi, Bünyamin'e mi söylüyor?
Ha işi, işin ne senin? Ya Yusuf Dinç, Yusuf Dinç.
Bünyamin Demir'e mi söylüyor?
Ben kimseyi söylemiyorum.
Ben onu samimi buluyorum ama senin dediğin gibi takılanlar var.
Bak ben ben kimseyi söylemiyorum. Ben bir kıyafet biçiyorum. Kime oluyorsa e, o giysin.
Ya, iletişim, iletişim onu kabul ediyorsa o da kullanılır ya.
Et, etmez abicim.
Eder.
İletişim böyle bir şey kabul etmez. Kusura bakma. Bak e, biz de bak bu üst, bak bu üstenci bir bakıştır.
Tabii yani yok, bu, bu da bir görüş ama alternatifi de mümkün.
Tamam mı? Ben halkın arasındayım. Sen kimsin abicim? Sen de halksın.
Evet, onu ifade ediyorum.
Halkın seni seçtiği bir belediye başkanısın.
Evet.
Bak gördünüz mü ben halkın içindeyim. He. Abicim ya bak bu eski Türkiye'nin e, efendime söyleyeyim yani işte o Jacoben yaklaşımından
Tamam. Çok güzel bir yere geldim.
Hayır, halkın içinde
Bak şimdi.
Aynen öyle.
halkın içinde yakıştırmasını biz yapıyoruz.
Bak şimdi abi. Bir, şimdi bak.
O, o maksatla paylaştığını ben zannetmiyorum.
o maksat niye paylaşıyorsun abi? Kaldırımda yürüdüm, paylaştın.
Şimdi bak.
İşte e, dükkana girdim, paylaştın. Yorgancıya girdim, paylaştın.
Vallahi iste, hepsi paylaşsın isterse.
Bence paylaş.
Yapsın, yapsınlar da
İş yapsınlar abi. İş
Biz şöyle bir
paylaşsınlar.
yapsınlar. Ben
şöyle bir
Yapsınlar da paylaşsınlar.
iş yapsınlar.
İşini gösteriyor.
Ben bakarım otopark yapmış mı?
Yapmış.
Aynen.
Yahu sen bir adam üzerine niye şey yapıyorsun? Ben genel bir kıyafet biçiyorum.
Yok. Ya tamam da temanın başladığı yerde ben de uzaktan takibi tanımam etmem yani.
Otopark yapmış mısın abicim? Hayır ben, bak ben, bak tamam ben, e, gerek yok bu kadar e, savunmana
Ya, vallahi ben
Öyle öyle.
kimseyi. Ben, bak ben olaya, bak ben olaya şöyle bakıyorum.
Yok, savunma anlamında değil de hakkını iade ediyorum.
Ahmet, Mehmet, Cevdet değil. Gaffar Yakınca da aynısını yapsa benim değerli arkadaşım. Sen de belediye başkanısın aynısını. Gaffar Yakınca derim ki ya ha niye bir üstenci, ne bu üstenci bakışı? Halkın arasındayım ben pozu vermenin anlamı ne derim.
şimdi biz biz şöyle bir sıkıntı biz biz şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
Ben olsam Gaffar'ı çağırırım, gel beraber çıkalım diye.
Çok çektik. Valiler, vali beyler Ankara'nın Ankara'nın şehirlere atadığı jandarmalar gibi davrandılar.
Evet, Jacoben bir...
Vali beylerden yetki alan müdürler, kaymakamlar, muavinler, onlar da aynı şekilde davrandılar. Kapıda bekleyen, kapıda saatlerce bekleyen, makama girdiğinde el ovuşturmak zorunda kalan vatandaş rolü de bize düştü.
Evet.
Vali beyleri biz yeryüzüne indirmeye çalışırken belediye başkanları gökyüzüne çıktı.
Evet.
Hepsi orada birleştiler. Vali beyler, belediye başkanları bir aradalar. Kimse kusura bakma. Ben de ortaya koyuyorum. Ben bahsettiğiniz kişileri de tanımıyorum da.
Evet. Hiç ben de bak
Ben
Ben de
Ahmet Mehmet değil.
bilmiyorum.
tanımıyorum evet.
Hayır, ben adını da ilk kez duydum.
Sosyal medya sayesinde tanıyorum.
Kimden bahsedildiğini bilmiyorum ben. Yani konuya yabancıyım ama
Evet.
hocam biz
Yok yok ben de bilmiyorum.
şu ama şunu biliyorum.
isim isim isim, isim konuşmuyoruz ya.
Ama şunu biliyorum.
Olguyu konuşuyoruz.
Anladım.
Olgu bak, olgu.
Yani bak ama şunu biliyorum. Türkiye'de bu yani bir yerde halk var, bir yerde biz varız kafası. Bu bürokraside çok yaygındı. Bunu bir miktar bunu kırdığımıza seviniyorduk. Ya Bürokrasiye bu sefer başkanları da o tarafa kaptırdık. Milletvekillerini de oraya kaptırdık. Ya ben açayım iyice yani, tamam. Şimdi buradaki sorun yani olgunun kendisi şu. Ya biz halkla halkın vekilini illa ayıracaksak e halkın vekili halkın gerisinde <laughs> durur, önünde durmaz yani. Öyle biri vekil zaten ya. Bunu biliyoruz.
Bak şu halkın arasında olmasına itirazım yok ha.
Şimdi hizmet konusunda da
Öyle bir şey anlaşılmaz. Tabii ki halkın arasında olacak.
tabii tabii anlaşıldı. Ben,
Ama bak ben halkın arasındayım ha diye beni ne dövüyorsun onunla?
biz şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz şimdi. Bakın. Mesela bu belediyenin hizmet sorunlarını konuşuyoruz değil mi? Belediyelerin hizmet sorunları. Evet, ayyuka çıkmış vaziyette.
Hı hı.
E ama mesela park yapma, mesela parklanma, Yusuf yıllarca anlattı bunu yani. En önemli sorunlardan biri İstanbul'da. Her yerde kamyon, minibüs, otobüs, servis, ıvır zıvır, tır, sok.
Tır, tırın sokaklarda ne işi var ya? Caddelerde, sokak aralarında ne işi var ya?
Ya insan insan güvenliğini tehdit ediyor bu. Yani çoluğumuz çocuğumuz geziyor sokakta kardeşim.
Afet öncelikli yollarda.
Gecenin, gecenin, gecenin bir vakti mesela bir bir hanımefendi, bir genç kız evine gitmeye çalışıyor o karanlıkların ortasında.
Tekrar altını çizelim.
Yani yolun güvenliği de bozuluyor. Bak enteresan.
Ben bile ürküyorum ya.
Ha şimdi buna müdahale edecek olan belediye değil ki.
Gaffar Yakınca.
Buna da emniyet müdahale edecek.
Hayır.
Emniyet, emniyet oralı değil.
Belediye, bak belediye, büyükşehir bunlara çeşitli lokasyonlarda adam tırıyla kapısının önüne gelmek istiyor Gaffar Yakınca.
Şimdi ama şimdi şuna geleceğim. Yani bizim bak şöyle bir hikaye oluşmuş.
Tırını alıp kapısının önüne park etmek istiyor.
Bizdeki hikaye şöyle oluşmuş arkadaşlar bak. Yani bizde bir iş yapma biçimi var. Şarki bir usul. Kusura bakmayın. Şarkın kötü taraflarından biri. İşi neticeye ulaştırmak değil de durumu idare etmek.
Hı.
İdareyi maslahat. Üzerinden akıtmak. Yani bir mazeret, bir bahane uydurmak. E işin belediye diyor ki vali yapabilir. Efendim emniyet yapabilir. Emniyet diyor ki belediye yapabilir. O ya ben göya Türkiye'nin yaşam standardı en yüksek olduğu iddia edilen Kadıköy ilçesinde yaşıyorum bak. Yaşam standardı öyle yazıyorlar.
Seni kandırmışlar.
Öyle yazıyor bak. Göğe ay, dergiler mergiler öyle
Hayır,
Kişi başı
yazıyor.
hayır.
refah üzerinden
Bak ha
Tamam yazıyordur da seni kandırmışlar.
veriyor.
Tırışka. Ya Tırışka geç onu abi. Yani Nazilli'nin hayat seviyesi bizden çok daha iyi.
Tabii.
Çok açık söylüyorum yani.
Kesinlikle.
Bir Ankara'nın bir Polatlı ilçesinin Ayaş'ın yaşam kalitesi bizden çok daha iyi. Sorgun'un kalitesi daha iyi.
Ben Kayseri'ye giderken Nevşehir Kalaba'dan geçiyorum.
Biz yaşam kalitesini, tabii yaşam aynı şekilde yaşam kalitesi biz bizde paraya göre şey yapılmış.
Bizde niye ya?
Bak o yaşam kalitesi yüksek olan yer Türkiye'nin en bilinçli seçmeninin olduğu yer. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenidir ağırlıklı, belediye başkanı da hep C H P'li olur. Ha, bu arada gerçekten de şuurlu seçmen göya. Ya en basit konuyu belediyeye iletene kadar akla karayı seçiyorsun. Bak hep söyledim, tekrar söyleyeyim. Adam otomobil yıkıyor sokakta. Yasak İstanbul'da kardeşim. Suyu böyle harcayamazsın.
Evet.
Zabıtayı arayacağız. Diyeceğiz ki efendim bunu engel olun. Bir çağrı merkezini arıyoruz. Çağrı merkezi bize ahiret sualleri soruyor. Ahiret sualleri. Vatandaşlık numaramı bile istiyor.
Abi ben niye veriyorum sana vatandaşlık numarası?
Bak Terkos boşaldı.
Ya senin görevin zaten, yani senin zabıtanın görevi buna müdahale etmek. Ondan sonra o belediye ile ilgili, zabıta ile ilgili ne iddialar internete yazdım çünkü. Bir sataşayım bakayım Kadıköy Belediyesi'ne ne çıkacak dedim. C H P seçmeni de dahil olmak üzere her türden insan ya abi boşuna uğraşıyorsun, o zabıta şu anda çoktan o konuyu başka şekilde eziyordur dediler yani.
Hmm.
Şimdi bu noktaya gelmemek gerekiyor. Bizim ama en baştan on iki milyarla başladık değil mi? Oradan aşağı doğru indik bak on iki milyar. Sen trafik sorunu dedin. Bir memlekette işler düzgün çalışmıyorsa o memlekette hırsızlık için gri alan oluşuyor demektir. Tabii. Çok basit yani kanunun kanunun biraz olmaz ki.
Evet.
Kanunu biraz rafa kaldırırsan, yani birazcık bir saat rafa kaldırırsan e başka biri daha gelir. Bir saatte benim için kaldır abiler. İki saatte benim için kaldır der. Ondan sonra bir bakarız ki e, cezasızlık, yaptırımsızlık, hesap soramama. Ya şu kabul edilebilir bir şey mi arkadaşlar? iki bin yirmi beş senesinde yaşıyoruz. Türkiye gibi suyu en bol, en güzel olan memleketlerden birinde yaşıyoruz.
Evet.
Bursa'da su akmıyor. Akmıyor, Bursa'da su akmıyor.
Hem bol hem güzel.
Bu birinci derecede bugün, bak birinci derecede bugünkü belediye başkanının sorumluluğudur. Ama kimse kusura bakmasın. Ondan öncekiler de bir şapkalarını önlerine alsınlar yahu.
Evet. Evet.
Ondan öncekiler de bak Haber yedideki yazımda özellikle özellikle bu başkanın suçudur, C H P'nin suçudur diye yazmadım. Özellikle yazmadım. Çünkü öyle deyince diğerleri hemen kaytarmanın yolunu buluyorlar.
Yok öyle.
Konu tabii ki öncelikle bunun sorumluluğu. Bir defa bu başkan planlamayı yapamadığının, düzgün iş yapamadığının hesabını versin.
Bak şeyde e,
Ama şunun hesabını kim verecek? Uludağ, yani Keşiş Dağı, Türkiye'nin su kaynaklarının en çok olduğu dağ. Peki o dağdaki su kaynaklarını, tatlı su kaynaklarını Amerikan şirketlerine, Fransız şirketlerine kim verdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.